Çak Kazan yarışmasının bilmem kaçıncı serisi sayamıyoruz artık. Bugünkü sponsorumuz Komagene Çiğ Köfte. 3 vuruşta veya 5 vuruşta geçirenlere bugün çiğ köfte veriyoruz. Hemen videoya geçelim. Yeni yarışmacımız vurdum mu diye tahtayı ikiye bölmezsem hakkın var. 3 vuruş hakkın var.
Tamamdır. Öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Reyhanlı'ya verdiğin hizmetler için çok çok teşekkür ediyoruz. Bu yolda daha ileri gitmen umuduyla.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Şansın bol olsun kardeşim. <laughs> Buradakilere sorayım. Bir hak daha verek mi? Bir hak daha abi. Tebrikler, ilk kazanan. Tebrik ederim.
Rica ederim.
İçeriden hemen bir çiğ köfteni yiyebilirsin.
Benden yiyemeyen arkadaşlara verebilirsiniz. Teşekkür ederiz.
Kim istiyor? İlk bu kaldırdı elini. Sen geç o zaman Müjdat abinin yerine ye. 3 vuruş hakkın var kardeşim.
Deneyelim abi.
Şansın bol olsun. Ya Allah. Bu sonra iyi kullan.
Bir tane daha. Tamam abi.
Ne haydi bakayım. Şansına.
Eyvallah abi.
Teşekkür ettik yarıştığın için.
Rica ederim.
Kardeşim 3 hakkın var. 3 vuruşta geçir bedava çiğ köfte.
Tamam.
Şansın bol olsun. Bir tane daha vuruyor. Dibine kadar geldin çünkü. Tamam geç ye sen de abi. Tebrikler. 3 vuruş hakkın var usta. Şansın bol olsun.
Çocuğa,
Vur bir tane daha abi ya.
çocuğa ver abi.
Kime?
Çocuğa, ha buradaki çocuk.
O mu yesin?
Ha, o yesin abi.
Allah kabul etsin. Teşekkür ediyoruz. Kardeşim 3 vuruş hakkın var. Şansın bol olsun. Şansın yok.
Eyvallah abi.
Teşekkürler. 6 vuruş hakkın var. 6 vuruşta geçirirsen bedava çiğ köfte yiyorsun.
Tamam.
Şansın bol olsun. Gücünü iyi topla. Sert biraz çünkü. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hiç yarısı bile girmedi.
Boşa gitti.
Şansına başka zaman.
Evet.
Teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Rica ederim.
Sağ olasın. Normalde 5 hak. Bu çivi biraz girmiş. 3 vuruşta geçirirsen bedava çiğ köfte. Kabul mü?
İnşallah abim, tamam.
Tamam. Şansın bol olsun.
Olmadı.
Oldu.
Evet, bir tane fazla.
Oldu sayıyorum çünkü çok dibinde bir şey kalmıştı. O da senin şansın.
Sağ ol abi.
Bedava çiğ köfte yiyebilirsin. Teşekkürler.